Selam arkadaşlar, Ahmet ben, Ahmet Taşçı, Türkiye Yaban Hayatı'ndan. Ee, şimdi sizden aldığım bazı genel sorular karşısında bu videoyu hazırladım. Hemen bununla alakalı size birkaç tane şey anlatacağım, söyleyeceğim, uyaracağım. Ee, şimdi birinci sorulardan bir tanesi, Türkiye'de zehirli böcek var mıdır? Türkiye'de zehirli böcek yoktur. Ancak alerjik etkilere sahip olan işte arılar vardır. Bazı e, toprak grubu canlılar vardır. E, bu yer böcekleri dediğimiz onlar da vardır. Onun dışında ama ölümcül olarak e, yok. Akrepler hariç, onlara değineceğim birazdan. Türkiye'de zehirli örümcek var mıdır? Evet, Türkiye'de zehirli örümcek vardır. Hatta sadece Türkiye'de değil, dünyanın tamamında zehirli örümcekler vardır. Ama ülkemizde insan için tehlikeli olacak herhangi bir tür yoktur ve Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam iki familyada örümcek bezi olmayan, e, özür dilerim, zehir bezi olmayan örümcek e, familyası vardır. Sonra Türkiye'de zehirli e, yılanlar demiş. Evet, Türkiye'de zehirli yılanlar vardır. Bunların e, tamamını engerekler oluşturur ve son olarak da e, bilmeyenler için söylüyorum. Ülkemizde bir tane de kobra yaşıyor. Bu da çöl kobrası dediğimiz bir e, yılan ve ölümcüldür arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyeyim. Ülkemizde e, engereklerden ölen e, insan sayısı maalesef kayıtlarda görünmüyor. Ancak benim de orada olduğum dönemde olan bir e, olay var Koca Engerek tarafından. E, ama e, bunlar nedense pek kayıt olarak görünmüyor. Sonra demişler ki Türkiye'de zehirli mantar var mı? Evet, dünyada olduğu gibi Türkiye'de de zehirli mantarlar vardır ve bu mantarlar çok ciddi e, sıkıntılar oluşturur ve maalesef ki e, ülkemizde mantarcılık kulaktan kulağa yayılan bir toplama stili olduğu için, profesyonel insanlardan destek alınmadığı için çok insanımız bazı mantarları farklı türlerle karıştırarak yiyip e, maalesef biliyorsunuz sonucunu anlatmak istemiyorum. Türkiye'de zehirli balık var mıdır? Evet, Türkiye'de yaşayan zehirli balık vardır. Bunların çoğunu dip balıkları oluşturur ve sadece Türkiye'de zehirli olup yaşayan bir tane, yanlış hatırlamıyorsam aslan balığı var. O aslan balığı da Kızıldeniz göçmenidir. Şu anda Akdeniz kıyılarını tamamen sarmıştır. Ee, geçen Antalya'da yaptığım dalışta e, beş yüz metrekare bir yer, hatta yalan ol, yalan söylemek için şöyle yapalım. Bir e, bin metrekare bir yerde aşağı yukarı yirmi altı birey saydım, dişi erkekli. Onun dışında başka bir e, soru, bitkiler. Evet, e, Türkiye'de zehirli bitkiler vardır. E, ama bunlar sizin e, ona sürtmenizde vesaire sizi öldürecek durumda değil. Ancak yeme yoluyla sizi zehirleyebilecek bitkiler, e, zehirli bitkiler vardır.
Onun dışında e, kuşlar mesela. Evet, Türkiye'de kuş var mı zehirli? Türkiye'de e, zehirli kuş yok. Sadece e, dünyada bir tür var. O da yemiş olduğu canlıların e, zehirlerini tüylerin üzerine e, alır ve e, tüyler üzerine o zehir yağ tabakası olarak kalır. Onun dışında Türkiye'de zehirli akrep var mı? Evet, Türkiye'de zehirli akrep var. E, ancak e, bunların çoğu doğuda, e, daha böyle kurak bölgelerde yaşar. İstanbul'da yaşayan türleri sormuş arkadaşım. İstanbul e, türü zehirsizdir. Elinize de alabilirsiniz ama siz bilmediğiniz için almayın. Onun dışında başka bir şey var mı? Şu anki sorular arasında yok. Ee, siz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu videonun altına merak ettiğiniz soruları yazarsanız bir dahaki videoda ben bunları sizin için cevaplayacağım. Ee, Türkiye Yaban Hayatı olarak web sitemizi izlemeyi, e, onu, web sitemizi takip, e, ziyaret etmeyi unutmayın. Facebook e, Türkiye Yaban Hayatı sayfası e, kısmını takip etmeyi unutmayın. Instagram'da da bizi bulabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.